Arkadaşlar merhaba.
Sana binlerce kez söyledim, biz sadece analist'iz.
Lan hey Potuş. Gel köle evcinlerini özgürleştir.
James Bond değiliz. Derdin ne senin? Ama Hayır.
Aferin.
Git.
A bak. Kanka. En iyi arkadaşın kız kardeşiyle sev.
Alo. Evet efendim. Bir arkadaşım var.
Ama en iyi arkadaşının kız kardeşi aşık olma ihtimali var kanka yani.
Oğlu. Bu eşya. Evet.
Geç sen cennete.
Büyük ihtimal. %10 olarak.
Bu odaya Potter'ı sevenler varsa like abone olsunlar.
Anlaştık.
Aha bir polis. Pek çok suçlu yakaladım ha.
Hayır. Biraz önce Latte aradı.
Abi 5.
Büyük ihtimal çöp.
sınıf.
Hemen reis tamam. Tamam, hemen arayacağım.
Hı, tamam.
Sen bayağı zengin.
Yani bunlar çok...
Birinci sınıf. Sadece 3 3 kişi. 4.
Bak şunu artık.
Sen bir git ya.
Üçüncü sınıf. Burak.
Aga direkt ya.
Altıncı sınıf.
Neyse arkadaşlar.
Yedinci sınıfta bir
Bir yandan da film izliyorum. Aa bak bu kesin belalı.
Tamam mı?
Seçilmiş kişi olduğuna inanır.
Ne demek tamam? Elbette. Ne kadar istediğini söyle sana arayayım.
Kanka yani bunu Allah seçiyor senin.
Yarından
Ve farklı bir ülke istediği için başkanlığa aday olur.
Hayır, şimdi değil. İşte geçince olur mu?
Aferin.
Olur. Sonra konuşurum.
Ne? Bir keresinde annesinin kirayı ödemesine yardımcı etmek için pazarlamacı olarak da yılan cennete. Adam.
Katmandu baskınında ele geçen banknotlardan 2 deste istiyorum. Kimliğiniz lütfen.
Kardeşim. Pas geçiyoruz biz.
Ne zaman iade edilecek? Laboratuvara teste götürüyorum. Olabilir ama yine de buraya teslim edilme ve geri dönüş tarihlerini girmem gerekiyor.
Ne bileyim fare oğlum. Birini yak birini kurtar.
2 ay sonra. Tamam.
Bunda dövme var.
Birinci sınıf.
Sen bir git ya.
6 yapalım.
Lan Naruto var.
Abi birinci sınıfta.
Testler uzun.
Naruto. Naruto sen gel Naruto. Arkadaşlar Naruto'muz var.
Valla ben çok zenginim. Birinci sınıf. Birinci sınıf, ikinci sınıf.
Hepsi çok Nasıl
Ben yaptın öyle gibi de.
Bak Naruto adam ol ha.
kullanacağınıza bağlı.
Hı?
Bu
<laughs> Shrek mi?
Üçüncü sınıf, dördüncü.
Dişlerini böceklerle fırçalar.
Beşinci sınıf.
70. Üstelik bu indirimli fiyatlar.
Yani ne bileyim oğlum.
Bunları
Çok azıcık bir şey.
Ben bayağı
Bundan daha düşük fiyat istemeyin.
Herkesin kendinden nefret ettiğini düşünüyor için asla evinden.
Mümkün değil. Ben ağzımı açtım mı? Benim yerime sen pazarlık yapıyorsun. Affedersiniz.
Ulan biraz
İşimizin bize de biraz faydası değil mi?
en nefret ettiğim şey olmaktır kardeşim. Hem de insanların yüzüne. Lan bekleyin.
Şimdi beni dinle. 2 tane.
Lan olaya.
Güzel bir ama zaten. O benim oğlum.
Evet.
Çok akıllı.
Reklamdan geldik. Ne? Uzunları sevmez mi?
Hı.
Kanka yani buna kalmış bir şey.
Bana mı?
Düşmanları işkence.
Bana. Bu yüzden 2 tane aldım. Biri sanaydı, biri yok.
Ne bileyim kendini seviyordur. Ama kanka cidden bak.
Hiç utanman yok mu?
Cehenneme gidiyorsunuz.
Yazıklar olsun. Sahte paralarla telefon aldın ve kabul ediyorsun.
Ayıp oluyor. Yani yapmayın lütfen.
Artık seninle suç ortağıyız.
Toş. Lan Pinokyo sen. İnsanlar cennete, diğerlerini cehenneme.
Так, зрозумів.
Sen insan değilsin değil mi lan?
Yeter Bay Döşek. Meclis üyesi.
Yo. Sen yo.
Hızlıca. İçeride sizi bekliyor.
Thor.
Gelin.
Sen çok kötülük yapmışsın dışı. Yok kardeşim pas geç onu ama ya.
Seni ara.
Aha.
Protokol böyle. Protokol.
Yani aşık olmak güzel bir şey. Bunu bilmiyorum. Galiba güzel bir şey. Helal lan, senin cennete gideceğini düşünmezdim hiç.
Efendim ha, geldiler.
Hayır, film izledik yanlışlıkla. Lan neredeyiz?
Oturun.
Arkadaşlar biz neredeyiz ya? Çıktık, çıkmakta buldum. Evet, geri geldim.
Ressam.
Neyin cennetisin lan sen?
Çok yeteneklidir.
Lan gene ne oldu ya?
20 istiyorum. Tamamdır.
Tamam.
Neden buraya kadar geldiğimi merak ediyorum.
Devam et.
O benim kuralım.
Kardeşim ne oluyor ya?
Konuşarak yaparım.
Teşekkürler ama kim geliyor lan? Aha Joker.
Hadi.
Ama hayır.
Gerisini adamlarım halleder.
Bak yani gönderdim ama cennete. Bu ne lan? Bu
İçecek misin? Çekinme. İçebilirsin.
biraz saçma geldi. Ben yüzünden belli demiştim. Yani.
Yeter yeter. Gidelim. Teşekkür ederiz. Bu işi yaparsanız hayatınız kurtulur.
Ulan. Cehennemlik bunlar.
Teslimata ne kadar var? 2 hafta sonra seçim kampanyası başlayacak.
Neyse.
2 hafta sıkışık olur. Ya teslimat? Adamlar mı gelip alacak? Kim halledecek?
Gel gene girdik.
Sen ciddi misin? Eyalet dışına mı teslimatı yapalım? Bu mümkün değil.
Ulan. Ah lan.
Bu fiyata mümkün değil.
Hadi yürüyün lan. Biraz da bizim ülkeyi kurtarın hadi.
Bunu sonsuza kadar olacağını söylemiştiniz. Bu sorular sizde alışkanlık olmaya başladı.
Tam buldun ha Batman bakın. Aldığı kitapları asla iade et.
Siparişi neden kabul ettiniz? Sana soruyorum Piero. Kabul eden benim hanımefendi.
Oh Yiğit, öyle gözün bozulur.
Yani aslında biraz iyi gibi geldi de neyse.
Ne bileyim, bobisi olabilir.
Küçük çapta çalışırken gayet iyi durumdaydık sanıyordum.
Tamam kanka, kullanamıyorum.
Bu kadar risk almanın sebebi ne kadar Çünkü şunu döneceğiz amca.
Lan çok az bir şeye gidi kurtardın. Bu ne lan?
Hayatta risk almak zorundasın.
Soytarı mı bu?
Bu kadarına değmez.
Soytarı. Lan!
Böyle riskler hayatları batırır.
<laughs> İğrenç.
Şimdi çok mu yüzüyoruz amca? Zaten batıyoruz.
İğrenç.
Bunların hepsini geleceğimiz için yapıyorum ben. Kendi geleceğim.
Cennete götüreceğim seni.
Birisi için değil. Hadi amca, yardım edeceğini
<laughs>
Bırak beni.
söyledi. Dayan biraz.
Elinizdeki stoktan 1 milyon bile çıkmaz.
Kim geliyor lan? Gönder gönder gel.
Çok az kağıdımız var.
Anisa arayayım mı?
Hayır, her sorunun çözümü soygun değildir. Daha büyük düşünmek zorundayız.
Başımı derde sokacaksınız.
Bize fikir versene amca.
Gidin başımdan.
Sana ilginç bir hikaye anlatacağım, tamam mı?
Anne, baba. Siz de geldiniz demek.
Merhaba.
Hepiniz gelmişsiniz. Ama beni arayan olmadı.
Reka seni davet etmedi mi?
Hayır.
Bunu bilmiyordum oğlum. Öylesine geldi.
Önemli değil. Seneler sonra yan yanayız. Tadını çıkaralım.
Bana söylemeliydiniz.
Her şey yoluna girecek.
Yok, yok, yok. Hey, doğum günün kutlu olsun Viyon.
Şimdi seni
Teşekkür ederim.
Bak bakalım sana neler aldım.
tabii ki cehenneme lan.
Baba, arkadaşlarımın yanına dönmek zorundayım.
O kadar yani yalan.
Önce şu hediyeni aç bari lütfen. Bak, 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 bak. Neymiş bu? Evet. Okul nasıl gidiyor?
Aa, Spiderman.
Bu sene ders notların iyi mi? Annen karate öğrendiğini söyledi.
Evet, Arjun amca karate öğretiyor.
Arjun amca da kim?
Bak, Arjun amca o.
Yani bence güzel bir haber aga.
Annemin en iyi arkadaşı.
O palyaço mu?
Vay baba, bana telefon mu aldın?
Lan.
Evet, iPhone.
Durun ya.
Merhaba çocuklar, hadi pasta.
Evet, geldik.
Tamam hep birlikte.
İyi ki doğdun Viyon. İyi ki doğdun Viyon. İyi ki doğdun sevgili.
Ne oluyor oğlum? Git lan buradan. Bir de bak şey yapıyor. Bölüm 17'ye kadar
Beni duydun mu?
Evet, sonunda Tanrı'ya şükür.
gelmişiz lan.
Uzun bir gündü.
Güle güle, geldiğiniz için sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Güle güle, çok teşekkür ederim geldiğiniz için sağ olun.
Diyete mi başlıyorsun?
Güle güle Arjun. Güle güle.
Hoşça kal Michael.
Güle güle.
Evet.
Gelecek hafta sonu 5'te dediğimiz gibi.
Evet.
Geldiğimde
Hadi bir git ya.
Teşekkür ederim, evet. Neden yapamazsın?
Ulan emektar bu.
Haftaya Viyon'u ben alacağım.
Emektarlar cennete git. Ulan çok şey baktın.
Ne?
Var ya.
Neden?
Küçük çocuklar arkadaşlar her zaman cennete gider.
Dediğimi duydun değil mi? Ne demek neden?
Küçükken ölmüşler lan.
Alamazsın. Biraz önce bizi duydun. Hafta sonu için planlarım var. Viyon da bizimle gelecek.
Aha. Darth Vader.
Planları Viyon'la mı yoksa şeyle mi?
Neyin var senin Michael?
Aha.
Yani aslında ben de etsem ederim, o yüzden adama.
Öncelikle durup dururken günde 3 kere aramaya başladı. İkincisi davetli olmadığını söylediğim halde buraya geldi.
Ne alaka lan?
Üçüncü olarak kim 7 yaşında bir çocuğa telefon verir?
Kanka.
Aldığın çok pahalı.
Listen sona erdi mi? Öncelikle o benim oğlum.
Cehennemi boyladım.
İkincisi haklarım var. Ve üçüncü olarak
Aa, hakların. Tamam. İstersen haklarından bahsedelim ha. Öncelikle onu görmeye en son ne zaman geldin? Söylesene. <laughs> Hatırlamıyorsun bile Michael. İkinci olarak Viom'a ne kadar süre bakabileceğini sanıyorsun ha?
Düşünmem.
Yoksa onun mu sana bakması gerekecek? Artık oraya abur cubur koymuyorum. Ve üçüncü olarak...
Kes, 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 kes. Bu her şeyi listeleme alışkanlığın evliliğimizi bitiren şeydi. İlk olarak bunu yap, ikinci olarak şunu yap, üçüncü olarak hepimiz şunu yapalım, dördüncü hiçbir şey yapmayalım. Beşinci geber git, altıncı çık hayatımdan, yedinci defol git.
Sus! Kapa çeneni Michael. Viom şu an uyuyor. Önce sorumluluk sahibi bir baba ol.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Sonra Viom'u evine götürmekten bahset.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Zaten sorumluluk sahibi.
Bu adamı cennete mi götüreyim cehenneme mi?
Halka karşı sorumluluklarım var. Çalıştığım departmana karşı sorumluluklarım var.
Skyway bay bay. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Ayrıca ülkem için sorumluluk.